İzmir'de adliyeye yönelik saldırıda teröristler yüz elli kilogram patlayıcıyı evde hazırlayıp araca yerleştirdi. Etki gücü artsın diye de patlayıcıyı aracın L P G tankının yanına yüklediler. Öldürülen iki teröristin kimliği belirlendi. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ saldırıyı düzenleyen terör örgütünün P K K olduğunu açıkladı. Örgütün dağ kadrosuna kayıtlı teröristlerin bağlantılarıyla onlara yardım ve yataklık edenler araştırılıyor. on sekiz kişi gözaltına alındı. Zanlılardan dokuzunun teröristlerle doğrudan teması olduğu sanılıyor. dokuzu ise P K K sempatizanı. İddiaya göre iki terörist İzmir'e yirmi sekiz Aralık'ta gitti. otuz Aralık'ta Bornova'da ev kiraladılar. Yurt dışından gelen bir kişi teröristlere iki araç satın aldı ve Türkiye'den ayrıldı. Zanlılar kiraladıkları evde patlayıcıları hazırladı ve araçlardan birine yükledi. Gücünü artırmak için de L P G tankının yanına yerleştirdiler. Zanlıların evinde bomba yapımında kullanılan malzeme bulundu. Başka bir iddiaya göre de iki terörist eşkalleri belli olmasın diye üst üste kıyafet giydi. Saldırı sonrasında kıyafetlerini değiştirerek kaçmayı planlıyorlardı.
İzmir Adliyesi'ndeki o saldırı.